Hepinize yukarıda gördüğünüz profil simgesi, bir tane cici kutusu ve üstüne çok güzel hediyelerim var. Yorumda sabitte gösterdiğim linke tıklayıp veya şu an ekranda çıkan Q R kodu okutup bunlara çok kolay bir sahipte sahip olabilirsiniz. Ayrıca beş bin abonede de size iki tane Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım. Abone olup like atmayı da mutlaka unutmayın. Şimdi gameplay izleyebilirsiniz. Ve lütfen izleyin ki bu video daha çok kişilere ulaşsın ve daha çok kişi bu ödülü alsın. İzlemeye bakalım. Şimdi Poco Poco'yu kesmemiz lazım. Oradan Poco Kaze'yi kesti. Şöyle. Onu kesmemiz lazım. Ulti basalım. Hadi. Hadi. Evet. Poco'dan kaçalım. Ulti, ulti basmamız lazım. Ulti bastım. Hadi. Can bastı. Hayır. Ulti. Yes. Çok güzel. İlk dörde kaldık. Bayağı iyi bir şekilde. Şöyle geçelim hemen. Şöyle şeyden ışınlanalım. Portaldan. O Chester var. Chester bizi bayağı bir zorlayacak. Şöyle. Aa, standart kartları var. Bizim daha iyi. Bizim yani ne denir? Destansı ve efsanevi kartlarımız var. Daha öndeyiz yani onlardan. Hadi bakalım. Çok iyi. O bana vuracak. Kaçmam lazım. Aksesuar basacağım birazdan. Ama şimdi değil. Evet, bastım şimdi aksesuarı. Chester'ı kesmem gerek. Birazcık çalıdan yana kaymam gerek. Vuruşunu atsın. Evet, yana kayacağım şimdi. Şöyle Chester'ı nişan alalım ve Chester'ı çok güzel. Jesse bana vurma. Jesse'ye ulti basmam gerek. Jesse yes be. Kazandık. Yani çok güzel bir şekilde kaç kill aldık? Yani dört kill de aldık. Kendinize iyi bakın. Bay bay.